Yani psikolojide bir kural vardır. Bir insana 3 dakika bir şeyi anlatıyorsanız eğer ve size inanmıyorsa çok fazla zorlamayın. O sizin probleminiz olmaktan çıkıyor artık. O onun problemi.
Ben bazı günler kendimi kötü hissetsem de o gücü kendimde ben buluyorum. Ayağa kendim kalkıyorum. Düşsem de ağlasam da tekrar kendimi güçlendiren ilk kişi benim.
Biliyor musun? Kadınlar hayatları boyunca 100.000 yalan söylermiş.
Aa.
Erkeklerse bunun 3 katı.
Peki erkeklerin en çok söylediği yalanı biliyor musun?
Ne olabilir ki?
Ben iyiyim.
Я люблю тебя, с тобой хотел.
Ne oldu anne?
Olması gereken oldu be anne. Elif'le her şey bitti.
Aferin oğluma. Doğru olanı yapmışsın.
Anne öyle de ben köpek gibi aşığım Elif'e.
Biliyorum. Ama aşk da tam olarak böyle bir şey değil mi? Sevdiğinin mutluluğu için ondan vazgeçebilmek.
Bendeki mevsimler sana hep bahar, üstüne titrerim sonsuza kadar.
Hayattaki rollerimiz sürekli değişir. Anne, eş, öğrenci, oyuncu. Ama kendimize inanmaktan vazgeçmezsek, hiçbir zorluk veya değişim bizi yıldıramaz. Çünkü kendi değerini bilmek, kendine inanma cesareti gösterebilmek demek. Biz buna değeriz diyebilmek.
İnsanlar böyle. Evet, siz ne kadar uğraşırsanız, kendinizi anlatmaya çalışırsanız çalışın, karşınızdakinin anladığı kadarsınız. İşte bu hayat bana bunu öğretti.
Giden geri dönmez, geride kalan da ölmez.
Aynen.
En ağırından yattım senin yüzünden.
Kaç yaşındasın sen?
30.
Evvela ben başka biri değilim. 5 yaşındaydın. Dut ağacına tırmanmak istemişsin. Annen yapma demiş, etme demiş.
Doğrudur.
Kolunu da kırmışsın. Hastaneye götürdüm seni. Doktor dedi buna bir iğne yapalım daha fazla acımasın. Dedim bırak. İğne yok. Acısın. Acısın da öğrensin. Yaptığı her şeyin bir bedeli olduğunu öğrensin. Ha.
Aynı bu hesap işte. Sen arabana baktırmazsan olacağı bu. Herkes yaptığının bedelini ödeyecek. Hayat böyle bir şey.
Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Bugün Dünya Kadınlar Günü. Elbette ki hepimiz kadehlerimizi tüm kadınların şerefine kaldırıyoruz. Ama, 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 ama. Bu kadehi niçin ve kiminle kaldırdığımızı da unutmadan. Mesela bir kadını sadece giyimi kuşamıyla yargılamayanlarla birlikte kaldıralım kadehlerimizi. Aynı hayatı paylaşırken ev işlerini de çocukların bakımını da eşit şartlarda paylaşabilenlerle birlikte kadehleri kaldıralım. Hayatı boyunca bir kadına el kaldırmamış ya da sözle taciz etmemiş olanlarla birlikte kadeh kaldıralım. Ve son olarak bu dünya kadınlar için bu kadar adaletsizken sessiz kalmamış, bu adaletsizliğe bir son verebilmek için yeri geldiğinde sesini yükseltmekten korkmamış olanlarla birlikte kadehleri kaldıralım. Hadi yüzleşelim kendimizle.